Ben bu konu hakkında video çekmekten gerçekten yoruldum. Bıktım. Yani ben bu yıl, bak bu yıl diyorum, aradan iki üç yıl geçmesinden söz etmiyorum. Bu yıl dört tane falan zam hakkında video çektim ve ne yazık ki hepsi doğruydu. Ne yazık ki hepsine zam geldi. Yani bu video umuyorum ki düşündüğünüz gibi zam gelecek haberi gibi olmaz ve yalan olur. Masadaki boş atmışsın abi gelmedi zamlar diyeceğiniz yorumlarla dolu bir video olur. Fakat eğer bu video doğruysa bir hafta veyahut hadi en baba bir ay içerisinde, ki zannetmiyorum daha kısa bir sürede bir zam dalgası gelecek ve bunlar mangalar hakkında, özellikle gerekli şeylerin basacağı ürünlerde olacak. Hatta mevcut basmış oldukları ürünlerde de bu zamı göreceğiz. Fiyatlar artıyor ve bu önden söyleyeyim, benim herhangi bir kurum, kuruluştan aldığım bir bilgi değil. Benim daha önceden duyduğum bazı duyumlar vardı fakat bunlar bana çok inandırıcı gelmiyordu çünkü bir kaynağım yoktu. Bunda da aslına bakarsanız bir kaynağım yok fakat e, şirketler arası mailleşmeye tarzı bir şeyler, çok detay veremiyorum. Ama ve bazı e, hani tutan sayılar ve veriler doğrultusunda ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ve hani ekstra bir de şöyle bir olay var. İyi bir senaryo, kötü bir senaryo. Türkiye'de yaşıyorsun. Kötü ve kötü var sadece. Yani iyi seçenek diye bir şey yok. Eğer bir senaryoda zam olacak ve olmayacak diye bir seçenek varsa iyi olanın olması için neden bir şey olsun ki yani? Niye iyi olsun? Tabii ki kötü olan zam gelmesi olacak. Çünkü Türkiye'deyiz. Bu başka bir şeyde de olabilir. Sokağa çıktım, dışıma, hani başıma kötü bir şey gelir mi? Tabii ki gelecek yani. İyi bir şey bekliyor musunuz gerçekten? Ben artık beklemiyorum. O yüzden sadece bekliyorum. Ya o kötü şey geldiğinde hazır olmak istiyorum. O yüzden ben de size bir hazırlık videosu olarak bunu söylüyorum. Eğer elinizde para varsa, sallıyorum size, İşte çerez alacaksınız, almayın. Eğer bu fiyatı artmayacak diye düşünüyorsanız almayın ve manga almak istiyorsanız, bakın manga alın demiyorum, almak istiyorsanız gidin önceliğiniz manga olsun, manga alın. Çünkü bu şeyin fiyatı artmayacaksa, en azından öyle düşünüyorsanız, ki o da bir hafta sonra artacak, haberiniz olsun yani. Artmayacağını düşünüyorsan bunu alma, önceliğini mangaya ver. Çünkü manga fiyatlarına zam gerçekten gelecek ve fiyatlar benim duyduğum kadarıyla hemen hemen şu civarlarda altmış lira diyen de var, elli dört lira diyen de var. Fakat şu anda stabil en çok duyduğum laf elli sekiz elli yedi lira, ki bu da elli sekiz diyeceğim çünkü bana en son e, söylenen kaynak da bu. Ki tekrar söylüyorum bakın, benim hiçbir kaynağım şu anda burada güvenli değil. Çünkü daha önceden hani birkaç tane arkadaşın söylediği ve bugün bana en son söyleyen arkadaşın demesiyle birlikte e tamam ya videosunu çekeceğiz abi, bu çocuk diyor ki bir hafta içerisinde gelecek. Eğer bir hafta içerisinde gelecekse ben bir videoyu daha sonradan çekmemin bir anlamı yok. Daha önceden kendi kendimi avutuyordum. Yok ya gelmez hani.
Yani sahtedir bu falan ama birden fazla noktada aynı datayı, aynı fiyatı alınca dedim ki geliyor lan sanırım. Yani umuyorum gerçekten bu tesadüftür çünkü çok olası e, mantıklı rakamlar söylenmiş ama e, normal mangaların işte Naruto, One Piece, Bleach vesaire boyutlarındaki tek ciltlik mangaların tanesi elli sekiz lira. Two in one olan serilerin de fiyatları yüz on altı lira olacak diye bir dedikodu maalesef geldi kulağıma. Ama dediğim gibi umuyorum ki bu bir yalandır. Bu videoyu daha da uzatmanın gereği yok. Gerçekten böyle hüngür hüngür ağlaya ağlaya konuşasım var ama yok. Vallahi bak. Gözyaşı da para, yapacak bir şey yok.